İğrenç. Pilli el fenerlerinde en büyük problemlerden bir tanesi pil zaman içerisinde kimyasal reaksiyonlara bağlı olarak sızıntı yapıp fenerin paslanmasına sebebiyet verebiliyor. Bu videoda kendi kendini şarj edebilen ve pilsiz bir el feneri yapacağım. Dinamo olarak kullanılabilecek en iyi motorlardan bir tanesi de step motorlar. Elimle döndürüyorum. Şu an altı, yedi, sekiz sürekli çevirmek lazım yani. Galiba bu projeyi yapamayacağım.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum.
El fenerini <laughs> masaya kurmuş durumdayım. Ben süper kapasitörlerimizde bir nokta iki yüz otuz volt. Anahtarı açtığım zaman evet, bakın el fenerimizin <laughs> kutusu bu şekilde olacak. Şimdi hızlıca montaj aşamasına geçelim. El fenerimiz sonunda bitti ve şarj ediyoruz. Ciddi bir enerji sağlıyor ve pil yok.